Şeye iniyor, cehenneme iniyor ve orada daha önceden gelen peygamberleri kurtarmaya yönelik şeyler yapıyor. Daha sonra e, şey,
Hocam bir şey sorabilir miyim? Şurayla ilgili çok çok varsayım var hocam.
Bize de sorabilirsin.
Hocam burası ne diyeceğiz buraya? Burayla ilgili her rehber arkadaş başka bir şey diyor.
Evet.
Burası.
Ee, burası e, yani
Mezar.
ya orada şey diyorlar.
Kimi görüyoruz? Kim?
Yani günahkar İsa, İsa günahlarımı affet şeklinde bir metin gördüm ben kaynaklarda.
hmm.
Ha, şu aşağıdaki yazı.
Aynen. Yazıtta öyle bir şeyler gördüm ama ikonografiyle ilgili bir şey anlatılmamış benim kaynaklarımda.
Yukarıdaki anladım.
Yani herhalde İsa'yı günahlarımı affet gibi bir şey yazıyor.
Şu aşağıdaki epigrafik çalışmayı diyorsunuz herhalde.
Epigrafik çalışmalar.
Tamam.
Mezar değil mi sonuçta burası?
Aynen mezar.
Mezar yani.
Evet,
Yani.
Kime ait olduğu ya da burada kim olduğu ile ilgili bir, bir şey yok.
Yok. Ben kaynakta öyle bir bilgi bulamadım.
Tamam. Şu kim hocam? Şununla ilgili de çok genelde şu solda gördüğümüz fresk.
Aziz büyük ihtimal.
Kim hocam?
Çünkü Aziz, hani tam olarak ismiyle ilgili bir şeyim yok.
Evet, tamam.
Orada şey diyor, e, kaynaklarda şöyle diyor.
Ben buraya diyor, sen Yelena diyor.
Ya sonuçta
Bir din şehidi bir şeyler
Tamam.
o zamanın dini ne olduğu kesin yani.
söylüyor.
Dini de olabilir.
Evet, evet. E, Kadriye Hanım bir şey diyor.
Bir saniye arkadaşlar.
Dinleyelim.
Bir saniye. Teker teker gidelim.
Yani şey, benim okuduğum kaynaklarda arkadaşlar ya şurası ya da şurası için var, yani bir din şehidinin resmedildiğini söylüyorlar.
Martirler. Tamam. Tamam.
Din şehidi, martir.
Martir. Martir arkadaşlar.
Ha, Martin yani anti mezar şey, evet, evet, aynen, aynen anıt mezar mahallesi.
Hani Martirler değil. Rusçası muçenik arkadaşlar. Tamam.
Evet, anıt mezar, aynen kiliselerde çok oluyor biliyorsunuz.
Ama Martin diye bir kutlaması da var.
Evet, aynen.
Aziz Martin günü var.
Hocam bayağı
Ha, o Merkür olan. Ama sonuçta burası yani.
Evet,
Arkadaşlar.
Mezar.
Arkadaşlar mezar odasına geçiyoruz.
arkeolog yani yaklaşık
Sessiz olun mezarlıkta.
Ozan Bey.
Mezarlık.
Süleyman biraz yakın dur ya.
Ha?
Biraz yakın dur.
Hayır hayır. Bunu daha sonra satacağım.
Ses gelmiyor.
Bu azizlerden biri dedi arkeolog abla.
Arkadaşlar dinleyelim. Lütfen.
Öyle değil mi? Hayır hayır. Şu sol duvardaki adam.
Peki, yani İsa'ya ikincisi Anastasis cehenneme inip İsa cehenneme iniyor ve diğer Evet, Anastasios aynen.
Bu mu Anastasios? Şu.
Şu.
Evet. Tamam. Evet.
Sahne neydi?
Ya anladık mı arkadaşlar bu?
Evet, anladık.
Tamam.
Hades'e yine o.
Anastasios, Nastya. Tamam.
Anastasias'ta
İkinci.
Çarmıhta İsa. Zaten direkt görüyorsunuz. Üç, dördüncü sahnemiz Meryem'in ölümü. Beşinci sahnemizde İsa'nın doğumu şeklinde gidiyor. Alt rezervelerde, e, şeyde, bitkisel rezerveler yer alırken ana konular bu orta kısımda, en üstte de e, İsa'nın mucizeleri.
doğum.
Nikolas, Aziz Nikolas.
Aziz Nikolas'ın mucizeleri.
Burada Nikolas.
Hani şey yapmış mesela, e, kızları evlendirmesi var, üç tane kız evlenemiyormuş, hastalara şifa dağıtması var, üç komutanı ödüllendirmesi var, zaten orada da gözüküyor.
Deniz.
Denizcilerle ilgili şeyleri var. Yani İsa'nın mucizeleri anlatılmış bu sahnelerde.
Nikolaos ha, burası Mukaddesat.
Buradaki mezarlarla ilgili ikinci sahne. Mezarlarla ilgili bilgi. Mezarlar e, kilisenin birçok yerinde var. O dönemde bağış yapan kişiler buralara gömülmüş, azizler gömülmüş. Yani onları biliyoruz kilisenin içerisindeki mezarlarla ilgili. Hatta elimizde belge olan bir tane mezarımız da var. Narteks kısmında on ikinci yüzyılda Mira'ya bağış yapan bir kişinin mezarı. Arsolonium, gizli mezar olarak geçiyor. Hani onu belgeden anlayabiliyoruz. Muhtemelen bağış yapan kişiler.
Şu mezarda ama bir delik vardı.
Şu karşıda mür yağı aktarılıyor. Mür yağını aktarıyorlar. Ölüden geçtikten sonra kutsal
Yani bu o zaman Aziz Nikolas'ın mezarı olma ihtimali
var. Aziz Nikolas'ın mezarı bu ve diğeri olma ihtimali olduğunu biliyoruz. Çünkü buna bir kutsal yağ aktarılıyor.
Öldükten sonra mı akıtılıyor hocam ya?
Hocam diğer heykelin üstünde zaten kadın figür var sanki.
Evet, yatar şekilde kadın ve erkek figür var o tarafta da.
Başı kesilmiş. Evet.
Yani aslında hani o dönemde onu dememizin nedeni barit tüccarlar büyük ihtimal.
Hediye mi edilmiş orada? Hediye edilmiş.
Atilla abi nerede?
Buradayım. Ne duymuyorum ki abi.
Gel Atilla abi şöyle. Gel abi şuraya. Gel abi yanıma şuraya.
Kocalar kocalar yan yana.
Konu ne abi?
Tabii tabii, buyurun ben
Arkadaşlar lütfen dinleyelim. Mezar odaları genelde o bölgede yaşayan önemli kişilerin, burada e, görevde bulunmuş olan azizlerin yaşamları sona erince onlara bir saygı göstergesi olarak kilisenin içerisinde defnediliyor. Bu bizim İslamiyet'te de caminin kenarında hazire vardır değil mi?
Evet.
Hazirelere de gene devlet büyükleri, önemli sanatkarlar, yazarlar, kamu görevinde bulunmuşlar. Bir saygı gösterisi olarak, üst saygı gösterisi olarak mezarın yanındaki küçük bahçeye defnedilir. Bunun İslamiyet'le bağlamını hazire ile ilişkilendirebilirsiniz. Şiilikte de var. İran'daki camilerde de caminin içine defnediyorlar. Orada da var. Burada da gene mezar odaları var. Mezar odası eğer aşağıda bulunuyorsa ne dedik onlara? Kripta dedik. Hatırlıyorsunuz, gizli odalardı. Fakat bunlar açık bir şekilde burada bulunuyorlar.
Hocamız ne dedi? Burada defnediliyor dedi. Daha sonra içerisine dedi yağ dedi dökülüyor.
Üstündeki kapakta var bence.
Evet, üstündeki kapaktan yağ deliği var. Bunun içerisinden aşağıya doğru
Üstündeki kadına değmesi lazım. Kendini kutsal olduğuna inanıyorum.
ha, aşağıya yağ dökülüyor.
Kemiklerine değince.
Şimdi bu yağ meselesini anlatacağım. Koku meselesini anlatacağım. Dinleyin. Rusça'da duh, duşa. Hava ne? Vozduk. Tamam. Türkçe'de ne? Nefis, nefes. Nefsine hakim olmak, nefes. Nefesle ilgili. Yani bütün ruh, nefes, koku, bununla ilgili kelimelere baktığımızda aralarında bir e, ilişki görürsünüz. Çünkü önceden bugünkü gibi e, sevme eylemi daha ziyade koklamayla ilişkili bir konu. İnsan sevdiğinin kokusunu sever meselesi var. Koku üzerinden bir aktarma var. Kokunun insanda bıraktığı etki var. Vaftiz olayında yağlama var. Yağlamayla beraber gelen mesele var. Bundan dolayı bu kutsal yağ konuları bütün kültürlerde aklımızı e, bilinmesi gereken bir husus. E, burada ne dedi hocamız? Üst taraf dedi, e, düzeltiyorum.
İnsanın şey Aziz Nikolas'ın mucizeleri.
Aziz Nikolas'ın mucizeleri bölgede ne olmuş? Aziz Nikolas'ın efsaneleri ile onun yaptığı mucizeler ile Hazreti İsa'nın mucizeleri arasında insanlar bir benzeşim kuruyorlar. İnsanlar da bu bölgede işte Rusça'da Ruski Bog dedikleri konu, e, insanlar da burada kendi tanrılar olarak kendilerinin en büyük azizi olarak aslında bir şekilde Sen Nikola'yı Hazreti İsa ile yakınlaştırıyorlar. Ona atfedilen mucizelerin benzerlerini bizimki de yapıyor gibisinden bir aslında bilinçaltında söylem var. Ben hocam burada bir tek şu şurada azizelerin kulaklarında küpeler var. O konu çok soruldu bana. Onunla ilgili ben bir yanıt da bulamadım. Bir küpe meselesi var orada. Onların acaba şurada gördünüz mü?
Şurada Orada da var.
Kulaklarında küpeler var, tamam mı arkadaşlar?
İsa'yı gören sağ sağ sakal derler diye.
Yani ha, yani o e, neyse o konu benim kafamdaydı. Neyse burada dedik mezar odalarını gördük. Burada mucizeler var. Sol taraftaki mezarların kime ait olduğunu bilmiyoruz.
Muhtemelen azizler ya da o dönemde bağış yapan kişiler.
Azizler ya da bağış yapancılar.
Üstteki azizlerin zaten freskleri var bakın.
Yukarıdaki fresklere de bakalım.
Evet, bu bölümde azizlerin fresklerine daha ağırlık vermişler.
Şu yukarıdakilerle ilgili bilgimiz yok herhalde değil mi hocam?
Yok, sadece o dönemin azizleri olduğunu biliyoruz.
Tamam. Atilla abiciğim var mı?
Burası, burası Meryem'in göğe yükselmesi sahnesi.
Sen devam et.
Yok, Meryem'in ölümü.
Evet. Şey yani Meryem'in göğe yükselmesi.
Ha, pardon, ölümü göğe
Ha, evet, evet.
Yani koymesi.
yükseldi. Aynen, aynen.
Evet. Meryem'in ama çalınmış herhalde.
Aynen, tam olarak gözükmüyor.
Yukarıda da var hocam şu küçük şeyler. Onları da bilmiyoruz değil mi?
Orada da
Onlar aziz, azizler ya.
azizler oralar da diğer tarafta zaten mucizeler kısmı anlatılıyor.
Anladım. Evet. Evet.
Burası müze sahnesi değil mi bence? Şey yani bu üzülme diyor. Yani herkes dışlanıyor Meryem Ana. Dışlanıyor yani.
E, bir ilişkiye girmeden çocuk sahibi oluyor. Senin eşi veya çok zor durumda kalıyor. O arada düşünüyor eşi, nişanlısı düşünüyor. Diyor ki melekler geliyor. Ben öyle hatırlıyorum.
Yok, burası ölüm sahnesi. Bakın şurada, şurada şu pencerenin altında orada melekler kucaklarında bir bebek taşıyor. Bakın. O, o Meryem'in e, ruhu. Yani ruhun göğe yükselmesi. Hani biz Almanca'da Meryem'in göğe yükselmesi diyoruz ya, Meryem vücut olarak yükselmiyor, ruhu yükseliyor. O melekler ruhunu, ruhunu e, temsil ediyor. Burada normalde Klini var burada. Yani ölü, ölü, ölüm yatağı var. Meryem burada ellerini normalde tarihe düşünüp falan düşünürseniz ellerini koymuştur göbeğin üzerine. İşte burada da on iki havariler üzgün bir şekilde aslında şurada baş, başta Paulus, Paulus ayak ucunda da Petrus olmalı. Ortada da İsa genelde betimleniyor. İşte melekler ona eşlik ediyor ve koimesis, göğe yükselme deniyor bu sahne.
Yozef de oluyor ya şey, ağlarken kenarda.
Ama Yosef olmuyor. Yosef zaten babası yaşında. O çoktan ölmüş oluyor. Tabii babası yaşında. Zaten o onunla evlendirildiğinde onun küçük kızı gibi. Zaten Meryem, Meryem onun zaten başka bir şey ama ikinci eşi vesaire.
Evet arkadaşlar, Koimesis sahnesi, Koimesis sahnesinin tam bir e, halinde ben gruba atacağım, tamam mı?
Evet.
Koimesis, Koimesis sahnesi de zaten çok sık gördüğümüz detaylı zengin sahnelerden birisi.
Tarihte var güzel.
E, bunu daha sonra siz Koimesis'le, Kapadokya bağlamıyla, diğer konularla ilişkilendirirsiniz.
Kapadokya Kilisesi var.
Hocam şu balık konusuyla ilgili de çok bölgenin özelliği, balık pulu motifi, onunla ilgili sanat tarihi bağlamında bir şey.
Balık pulu.
Şey, e, şimdi şöyle bir şey var.
Güneş tutulması ya da ay tutulması olur mu?
E, bu balık sırtına benziyor. Yani balık sırtına benziyor. Bunu tercih etmelerinin e, tam bir estetik kaygısı var.
Evet.
Estetik kaygısı var. Yani bunu e, bir, bir sürü şeyde görüyoruz. Öğede görüyoruz, mimari. Bir de şunu da değerlendirmek gerekiyor. Şimdi burası bir ev. Yani bu lahit insanın öldükten sonra yaşadığı ev. Buraya lahitin e, Latin şey ismi ne? Grek ismi ne? Sarkofagos.
Sarkofag. Et yiyen.
Sarkofagos et yiyen anlamına geliyor. İnsanlar buraya giriyor, hayatına burada devam ediyor. Şimdi e, o şeyde efendime söyleyeyim, Roma'da e, çatı sistemi, çatılar bu şekilde bizim Marsilya kiremit dediğimiz düzende yapılıyor efendime söyleyeyim. Burada aynı düzeni korumuş olabilirler. Yani burayı bir çatı sistemi olarak, mimari olarak görüp efendim söyleyeyim, bunları da çatının kiremitleri olarak algılayıp yorumlama imkanı da var. Şimdi bizim yaptığımız bilim mahiyeti itibariyle bildiğiniz gibi E, bütün olarak yazıya dayanan, efendim söyleyeyim, somutla ilişkisi anlam içeren bir konu. Yani biz yorumluyoruz birçok şeyi. Yani bunu siz de yapıyorsunuz. Kültürle ilişkili bir konu olduğu için yaptığımız alan, buradaki elde ettiğimiz detayda ister istemez anlam ve yorum konusu işin içine giriyor.
Bağlam kuruyoruz.
Bağlam kuruyoruz. Yani buna e, arkeolojide e, şey diyorlar, bağlamsal arkeoloji diyorlar.
Bağlam kuruyoruz.
Çatalhöyük'e hiç gittiniz mi?
Evet.
Çatalhöyük'ü kazan Ian Hodder adında bir arkeolog var. Buna, e, bunun üzerine çok değerli kitaplar yazdı. Bağlamsal arkeoloji. Şimdi bunun kendi dönemi var. O dönem içinde metinler olabilir, yazılı metinler ya da yazılı metinler olmayabilir ama usta ilişkisi kurulur ve bunlar e, maddeyle insan öznesi arasındaki ilişkiyi kurup anlamı daha doğru bir hale getirebilir. Yani çok dağıttım konuyu. Bunun balık sırtı motifi olmasının e, anlamını e, şeyle, estetik kaygıyla yorumlayabiliriz. İkincisi ise bunu e, kiremit e, olarak düşünüp yorumlayabiliriz.
Bunun e,
Naif kapağı kırılmış mı?
E, yani kırılmış.
Hayır, yani kırılmış da yani içinden almak için falan mı?
Evet. E, şöyle söyleyeyim, olmuş olabilir. E, buranın yok, kazılar sırasında kırılacağını sanmıyorum.
Ya da kazılar sırasında mı kırıldı?
Şöyle söyleyeyim size. Bunu kırılmış ve e, Bari'ye, hani on birinci yüzyılda biliyorsunuz Aziz Nikolas'ın kemiklerini Bari'ye götürüyorlar. Şimdi e, sizin hoşunuza gidebilir bağlamında ben bir şey anlatmak istiyorum. E, Barili e, tüccarlar buraya gelip efendime söyleyeyim şeyleri alıyorlar. E, kemiklerini, Aziz Nikolas'ın kemiklerini alıp Bari'ye götürüyorlar. Götürürken çok böyle e, dramatik bir sahne var. E, Demre'yi biliyorsunuzdur belki. Taşdibi sahiline gittiniz mi?
Evet.
Taşdibi sahilinin o taşlık kısmında efendime söyleyeyim gemi oraya e, şey yapıyorlar, çapaları atıyorlar, gemi orada duruyor. Ve e, alıp küçük e, şeylerle efendime söyleyeyim, kayıklarla şeyleri e, gemiye götürüyorlar, kemiklerini ve Demre halkı, yani o dönemin Mira halkı bunun peşinden gidiyor ve insanlar orada ağlıyorlar. Azizimizin kemiklerini götürmeyin diye. Denize atlıyorlar, hatta e, halk şeyin halatlarını tutuyorlar. Gemi, gemi gitmesin diye halatlarını tutuyorlar. Öyle bir dramatik tarafı da var bu işin.
evet.
Bir de bir şey göstermek istiyorum size. Şimdi e, şurada bakın. Haç, haç işareti var. Yani haç işareti var. Bakın şurada şimdi e, bunun simetrik olması gerekiyor. Bakın burada bir gül motifi var. Bir gül motifi var. Bu gül motifi şurada da var. Büyük ihtimal burada da gül motifi vardı. Bu gül motifini haca çevirmişler. Yani bu e, Bizans üretimi bir malzeme değil.
Evet.
Yani Doğu Roma, ya, bu Doğu Roma üretimi değil. Zaten bunda ciddi bir barok etkisi var. Hani kıvrımlar filan.
Ona bir şey ekleyebilir miyim?
Ya onlar da işte şey, böyle e, anlamına dair bir yorum yapabilirim ama e, şeyler de efendime söyleyeyim, mezar sahibiyle bir ilişkisi olabilir. Yani belki bu bir çiftçiydi. Yani büyük bir çiftçi.
Yoruma açık.
E, ve onun yetiştirdiği şeylerle ilgili.
Gül motifini görebilir miyiz hocam?
Evet.
Evet. Fatih Hocam sen bu konuda bir şey...
Ya bu,
Nergis olabilir mi?
Artemis.
Ben şimdi öncelikle şu e, balık pulları ile ilgili şey e, eklemek istiyorum.
Lütfen.
Şimdi Didim'e gittiğimizde Didim Tapınağı'na girdiğimizi düşünün.
Ha, evet.
Orada bordürler var. Baştan aşağı. Bir tanesi komple balık puludur onun.
Evet.
Yani Helenistik. Değil mi? Roma'dan önce. Helenistik. Burada balık pulu görüyoruz. Yani balık pulunun hikayesi Roma'dan eskiye gidiyor. Helenistik'e Yok yok, Roma'da da var da yani
Roma'da da var. Bak, şimdi
Hikayesi.
Roma'dan önce yani.
Tabii tabii.
Oradan bir e, alın, alınma olabilir yani. Gül konusunda da e, gül aslında otobüste biraz bahsettim de Artemis e, kültünde geçen bir olay. Bunu e, Nikolaus üzerine almış. Yani Nikolaus kültünde kullanmışlar. Ölünün mezarına gül yaprakları dökülüyor. Gül yaprakları dökülüyormuş ve e, ölülere bu şekilde e, bir sunum yapıyorlarmış. Gül yapraklarıyla.
Evet,
Dolayısıyla gül motifleri de e, kullanılmış olabilir.
Evet, evet.
İki keçiyle iki tane horoz var orada. Ne işe yarıyor?
E, işte dediğim gibi yani keçi ve biliyorsunuz bu bölge keçinin çok yoğun yetiştirildiği bir alan.
Tamam.
Efendim söyleyeyim, e, bunlar yani keçi hayatın içinde olan bir şey olduğu için bunun ilk sahibi, bakın bu devşirme bir şey, mezar. Bunun ilk sahibinin keçi ve e, şey horoz yetiştirdiğini öngörülme ihtimalimiz var. Ama şeyde efendime söyleyeyim, e, mitolojide e, keçiyle ilgili direkt bir konu ya da efendime söyleyeyim e, Roma ile ilgili bir şey direkt ben bilmiyorum. Siz biliyorsanız
Ama şey olabilir. Horoz, horoz Eskulap'ın, Eskulap var ya, Eskulap'ın onun da atributu bir horoz.
Hmm.
Eskulap var sağlık tanrısı. Yani sadece yılan mılan ya da şey e, sopası asası değil. Horoz da aynı zamanda geçiyor. Ama o, o onu şey yap, yalanlamasıyla ilgili geçen çalışmada. Üç kere horoz üç kere ötünce bunu yalanlayacak şimdi. Ama bu e, Helenistikse başka bir şey olabilir yani. Hani
Hocam bu, bu da şey üstteki çatı diyorsunuz ya.
Evet.
O çatının normalde askerlerin giysisiyle alakalı bir şey değil mi? Ben asker diye biliyorum.
Ee, şöyle, ben hiç öyle bir şey okumadım.
Askerlerin üzerine girdikleri var ya böyle.
Evet.
Yani aynısı.
Roma eteğine bak.
E tamam, bir Helenistik'te var mıydı şey? Sarkofagus?
Tabii ki var. Klasik dönemde de var.
Ya, O zaman yakıyorlardı.
Her dönem nasıl?
Yakıyorlardı ya.
Yakı, yok, ya her dönem yakılma da var.
Yakma, yakma da var.
Yakma da var, o da var.
O da var, öbürü de var.
Kremasyon dedik diyoruz biz ona.
Yakıyorlar.
Kremasyon da var, inhumasyon da var. Her türlü çeşit var. Bu Neolitikten beri böyle.
Hı hı.
Mesela evin tabanına da gömüyorlar, yakıyorlar da. Yani bu çok şey, kültürel bir şey, bölgesel bir şey.
Şey, F, Efes Müzesi'ni düşün.
Evet.
yirmi tane şey var orada. Gömü, gömü şekli var.
Ama onlar hep Roma.
Yok yok orası.
Yani Efes olduğu gibi Roma yani.
Kelime anlamı şey olabilir, Latin, e, Latin Etya e, kelimesi bildiğim kadarıyla Grekçe.
Müze yok. Başka yerlerden Etrüsk, Metrus falan da var.
Hı hı.
E, şöyle bir şey, e, ama sarkofagos, bizim bugün lahit diyoruz şey, efendime söyleyeyim, e, çok eskiden beri, klasik dönemden beri olduğunu biliyoruz.
Yani hepsinin yeri belli de yaparlar olursa. Hı hı.
E, bu sadece biliyorsunuz mermer olarak yapılmıyor, aynı zamanda pişmiş topraktan da yapılıyor. Çok güzel örnekleri var Helenistik.
Evet.
Özellikle Efes Müzesi'ne giderseniz, Uşak'ta var mesela.
Manisa Uşak'ta var.
Efes Müzesi'nde müthiş örnekler var.
Aynen.
Torpido şeklinde. Mesela biz bir tane kazıp izlerken arkadaşlarım kazıp çıkarttılar. Torpido mezarlar çıkarttılar.
Aynen.
Yani.
Sergilemek.
altıncı yüzyıl e, Arap saldırılarıyla ilgili mezarlığı.
Evet. E, altıncı yüzyılda
Altı,
Yedinci yüzyıl.
e, şey e, sekiz, sekiz bile sekiz, sekizinci yedinci Harun Abbasiler döneminde efendime söyleyeyim yoğun bir, onun da şöyle bir hikayesi var.
altıncı yüzyıl değil, sekiz yüz sekiz. sekiz yüz sekiz. Harun, Harun el-Reşit zamanı.
Biliyorsunuz Abbasiler bilgiye çok şey e, açlar. E, bir Harun Reşit rüyasında şey görüyor işte Bizans'ta bilgi olduğunu görüyor ve buraya şeyler gönderiyor, akıncılar gönderiyor ve bilgiyi almaya çalışıyor. O bilgi de antik Yunan bilgisi. Yani antik Anadolu bilgisi. Onu felsefeyi alıp oraya götürüp o felsefeyle İslam'ı şey yapıyorlar, iç içe getiriyor.
Dev, devşirme.
Devşirme yapıyorlar. İşte İslam felsefesi, düşüncesi oradan çıkıyor. Şimdi o Arap akınları buraya geldiğinde, yani burada bunun izlerini biliyoruz. Çok, burada e, imarlaşmayı çok büyük bir şekilde etkiliyorlar. Yıkıcı etki bırakıyorlar. Efendime söyleyeyim. E, yani ama bu akınlar sürekli devam ediyor. Ta ki ne zamana kadar? E, Osmanlılar biliyorsunuz ya da e, Beylikler döneminde on dördüncü yüzyılda e, artık buraya Türkler hakim olan bir güç haline geliyor. Ondan sonra da e, hayat burada siyasi anlamda, devlet bağlamında o şekilde devam ediyor. Yani,
Hristiyanlar zarar verme durumu var değil mi Araplara?
evet. Tabii tabii var. E, Arapların öyle bir durumu söz konusu, efendime söyleyeyim. Araplarla şeyler arasında efendime söyleyeyim. E, Araplar onları küffar kabul ediyor. Yani Hristiyan, küffar, din şey, onlara e, şey yapıyor. E, Bizans'ta biliyorsunuz Latinler de gelip Müslümanlara, Selahattin Eyyubi'ye yapıyorlar. İşte şeye zarar veriyorlar.
Buraya da söz konusu değil mi zarar
E, şey mi? Araplar mı? Yani evet, Orta Çağ'da biliyorsunuz toprak kazanmak temel nokta ya da ganimet elde etmek veriyorlar.
Ya. Şey özellikle vermişler.
Aynen. Vermişler kesinlikle.
Hocam şu yapı mimari oluş
Ee, orada bakın, şöyle söyleyeyim, ben onu şöyle anlatayım size. Ee, şimdi şurada bir kemer var, tamam mı? Orada bir kemer, putre denilen bir şey vardır, putre. Ee, şimdi onun karşısında da vardır eminim o. Efendim oraya bir demir gergi yapıyorlar ki sağlamlık olsun. Demir gergi ve sağlamlık, putre deniyor.
Yani şöyle bir kemer mi var?
Kemer var, aynen siz de görüyorsunuz kemeri şöyle. Evet. Ee, bakın Bizans olduğu için Bizans yapıları e, çok muhtes içerik almıştır. Muhtes nedir? Sonradan ekleme. Çok ekleme olduğu için nitelikli malzeme de yok. Roma gibi değil bunlar. Romalılar çok zengin. Roma'nın o ihtişamı e, yani e,
Arkadaşlar, lütfen. Arkadaşlar yolu açalım. Oradan misafir geliyor.
Evet.
Müşteri geçiyor, müşteri.
Tolga Hocam yolu açalım.
Şöyle bir şey var mı yani Aziz Nikolas'ın cesedini farklı ilaçlarda saklıyor olabilirler mi? Yani değiştiriyor olabilirler mi?
Yani olma ihtimalleri var ama
hani çalınma tehlikesine karşı.
Evet. E, olma ihtimali var ama dediğim gibi bunlar çok mükemmel. Yani çok elimizde veri olmadan şey, yorum yani biz arkeoloji yani,
Bazı arkadaşlar bunu gösteriyorlar da Aziz Nikolas'ın mezarı olarak.
e, yani
Orada yapmış. Abi sen anlatacaksın, olanı anlatacaksın.
Yani izleniyor ama doğal bir şey.
Müşteriye bırakacağım fantezi.
Seçmeyen, seçmeyen bir tane mezar ya.
Tabii. Yani aynısını, aynısını efendime söyleyeyim. Hristiyanlar da Müslümanların kutsallarını yapıyorlar. Yani çünkü o dönemde şey yok. Hani biliyorsunuz on yedinci yüzyılda insan hakları geçiyor. Dinlerdeki özgürlükler, on dokuzuncu yüzyılda ifade özgürlüğü bir şey geliyor ama bu o dönemde yok. Herkes birbirine saldırıyor.
Hocam şimdi şu tasvirle ilgili bir şey soracağım. Şuradaki bakın Aziz var ya.
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Aziz evet.
Yani iki bin dokuz yılında sanırsam burada restorasyon yapılmıştı. O dönemde burada çalışan bir arkadaşı sormuştum. Hani ne olabilir diye. O zaman bize bir şeyden bahsetmişti. Aziz Nikolaos'un orijinali en yakın tasviri diye.
Hangisi?
Şu, şu. Evet, şuradaki.
Hangisi?
Bunu payı ne kadar?
Şu beyaz, beyaz olan.
Şu-
Onu öğrenmek
O yani e,
Şuradaki mi?
Şu, evet. Birinci ve ikinci kemerin arasında. Birinci
Şu, şu. Ha şu. Şu yani. Ha, olabilir.
Benziyor.
Gerçeğine daha uygun.
Evet.
Baştaki de
Ama e, daha niteliklerini ben gördüm gibi yani.
Ha, baştaki de aynı.
Benziyor Aziz Nikolos'a ama yani gerçekten Nikola konusunda biraz şey destek sağlayabilir.
Canlısını gördüm. Benziyor derken canlısını gördüm.
Yaşam
Müze, müze
İlk defa dikkat ettiniz değil mi? Evet. He yavrum, he, gelip gelip bak sonra.
Ama biz buraya bir yıldır gelmiyoruz.
Kaşına kaşına, göbeğinizi kaşıya kaşıya gelip gidiyorsunuz. Evet.
Dört baş
Ben de şimdi hocam bir yerde.
Dediğiniz gibi.
Güneydoğu'nun beş bölgesi.